İçerisinde yer alan millet düşmanlarını, Türkiye düşmanlarını siz tanıyorsunuz ama bunu göremeyen ya da günübirlik bir takım sıkıntıları sebebiyle hesabı on altı Nisan'da sormaya kalkan zayıf iradeli kardeşlerimizi uyar. Gittikleri yolu, kimlerle beraber olduklarını ve Türkiye'nin nereye gideceğini. Aslında on altı Nisan bir halk oylaması falan değil. İki tercih yapma durumu. Bir, ya boyun eğeceğiz, köle gibi yaşamaya devam edeceğiz ya da dik durup adam gibi öleceğiz. on altı Nisan'da bizi boyun eğdirip köle gibi yaşatmak isteyen insanlara karşı dik durup adam gibi ölmek isteyenlerin mücadelesi. Olayın özeti bu. Bunun öncesinde söylenen sözlerin hepsi işin detayı. Olay sadece bundan ibaret. Ak Ocaklar ki aslında burası bir akıncı yuvasıdır. İsmi oradan geliyor. Biliyorsunuz akıncılar ordu savaşa gitmeden önce giderler. Orduya rahat geliş için zemin hazırlarlar. Hazırlarlar. Kendilerini feda ederler. Birçoğu da ordu gelene kadar şehadet şerbetini içmiştir. İşte Ak Ocaklar bir akıncı ocağı olarak bu on altı Nisan bu on altı Nisan sürecinde on beş Temmuz gecesi gibi arkada güçlü bir ülke, çocuklarımıza güzel bir Türkiye bırakmak için kendini feda edecek insanların yuvası.
Allah razı olsun.
Bu noktada, bu noktada her birinizden şu kalan on altı Nisan'a kadar kalan süreç içerisinde ulaşabildiğiniz herkese ulaşmak ve Türkiye'nin içinde içerisinde yer alan millet düşmanlarını, Türkiye düşmanlarını siz tanıyorsunuz ama bunu göremeyen ya da günübirlik bir takım sıkıntıları sebebiyle hesabı on altı Nisan'da sormaya kalkan zayıf iradeli kardeşlerimizi uyar. Gittikleri yolu, kimlerle beraber olduklarını ve Türkiye'nin nereye gideceğini. Aslında on altı Nisan bir halk oylaması falan değil. İki tercih yapma durumu. Bir, ya boyun eğeceğiz, köle gibi yaşamaya devam edeceğiz.